on sekiz yaş ve üzeri gençlerimizden üniversite öğrencilerimize ulaşımı ücretsiz yapacağız. Hiçbir ücret almayacağız.
Bu peki
Ulaşım çile, çilesi bitecek, trafik çilesi bitecek ve gençlerimizden on sekiz yaş ve üzeri bütün öğrencilerimizden, üniversite öğrencilerimizden ulaşımda ücret almayacağız. Altını çiziyorum.
bu bütün gün mü geçerli? Bir saat kısıtlaması olacak mı?
Ya bütün gün geçerli. Bir de şu var Ahmet Bey, Ankara şimdi artık maalesef ışıkları sönen bir kent.
Ee, evet.
Ankara büyük şehirden büyük kasabaya doğru giden bir kent. Akşam yedide ulus esnafı diyor ki hayat burada bitiyor. Hmm. Ulus tarihimizin, kültürümüzün, medeniyetimizin, ilk meclisimizin merkezidir.
Evet.
Ankara'da ticaretin merkezidir. Daha sonra Kızılay'dır. Kızılay'a gittim, esnaf diyor ki saat sekizde hayat bitiyor burada. Efendim kaldırımlar kırık, taşlar kırık. Başkanım her gün burada birçok insan ayağı taşa takılıyor ve düşüyor. Özellikle hanım hanımefendilere üzülüyoruz diyor, hanımlara. Yağmur yağdığı zaman adımını her attığında o taşların arasından üzerine veya yanından geçen üzerine su sıçrıyor. Yani Ankara'nın merkezi maalesef bu. dokuzda Ankara ışıkları sönen bir başkent yani. Büyük bir baş kasabaya doğru gidiyor Ankara. Daha doğrusu kasaba köye doğru gideceğiz böyle giderse. yirmi dört saat metroyu da çalıştıracağız, otobüslerde çalıştıracağız.
Bütün toplu taşıma araçlarında yirmi dört saat süreyle öğrencilere on sekiz yaşa ücretsiz.
Tabii öğrenci vatandaşımız yani Ankara'da yirmi dört saat ulaşım olacak yani.
Peki. Ee, bunun maliyetine yönelik bir hesabınız var mı Sayın Başkan?
Hesabı yaptık. E, hesabım iyidir, matematiğim de iyidir. <laughs> Çünkü doksan dörtte biz Keçiören'de belediye başkanı seçildiğimizde Keçiören Türkiye'nin en borçlu ilçesiydi.
Evet.
Bıraktığımızda Türkiye'nin gayrimenkul zengini bir belediyeydi. Bakınız. Rekor yatırımlar yaptık. Rekor. Yine bu dönem rekor yatırımlar yaptık. Büyükşehir Belediyesi'nden daha çok eser ve hizmet yaptık.